Tumba. How!
Ne oluyor lan? Ne oldu?
Nerede lan o şerefsiz?
Şurada. Lan!
Yok oldu.
Lan! İki dakika gözümü dinlendirdim. Nereye kaçtı lan bu?
Silah da almış elinden. Silah da yok. O silah ben ne için ben paralandım sen biliyor musun? O silah kaç milyon sen biliyor musun? Gidiyorum ben.
Geliyorum bekle.
Bu operasyon burada bitmiş. Ya da gel sana plan yapalım.
Hadi. Evet.
Şimdi nereye gittiğini bulmamız lazım. Zaten biraz tane sesleri gelir.
Aynen.
Sen bugün suskunsun.
Ne yapalım ya?
Bugün ikisinin de işini bitirmemiz lazım.
Öldürmemiz lazım yani.
Ee, bunların ikisi şimdi düşman oldu. Biz ikisini de bir araya getireceğiz. Fare kapanı gibi yapacağız. Şimdi biz bunları ilk önce ne yapalım ya? Bir düşüncen var mı?
Direkt bulup öldürelim yani.
Öyle olmaz işte o işler. Onlar, onların ikisi de tecrübeli insanlar.
E ne yapacağız? Tamam da yaralayıp gideceğiz mi?
Yok. Hayır. Onları başka bir şekilde yakalamamız lazım. Onları yakalarsak direkt öldüremeyiz.
O zaman ikisini aynı anda bulmamız lazım.
Kaçarlar. Evet.
Aynı yerde.
Zaten onlar birbirleriyle kavgalı.
E, bir araya gelecekler mi?
Yani. Zaten o o kabak gözlü şey, gözlüklü dört göz şey var ya hani.
Ha.
O acık o sinirlen duramaz. Benim yetiştirdiğim o Alşahin de işte biraz onda akıl var. Öbüründe akıl yok. Otopsinin etkisiyle mi oldu bilmiyorum ki. Adam salaklaşmış.
Hadi.
O zaman başlayalım. Anasını sikeyim. Düştüm mahpus damlarına, zalim perçemsi dağlarına.
Ben böyle
Dikkatli ol ha.
Ya ne olacak anasını satayım ya?
Oğlum adam her yerden hayalet gibi
Neredesin lan? Nerede lan dört?
her yerden hayalet gibi çıkıyor adam.
Dört değil. Nerede oğlum bu?
Ben şuraya gidiyorum.
Okey. Nerede lan bu? Anasını.
Lan ne oluyor? Ne oluyor lan?
Ah. Hangi kartı? Ah.
Ha.
Bana bir şey olmaz aslanım. Stop. Bacağımdan vur şerefsiz. Stop. Stop. Bunlar dumanın dokuz canlı tövbesi.
Kedi misin lan sen?
Yok on canlı kanka pardon.
Birini bulduk.
Beni bırakın. Putin'e telefon açtım.
Allah Allah.
İşiniz bitti.
İşimiz mi bitti?
Evet.
Senin işin önce bitmesin.
Ke adam olacak.
Söyle lan.
On tane adam olacak.
on tane adam bizi es geçer aslı.
Keş tane.
İster yüz, ister on bin tane getir bizi es geçer. Söyle. Öbür şerefsiz nerede?
Ben onu nerede benim o benim düşmanım.
Düşmanın varsa lan!
Gidin Amerika'ya tutun. Amerikan başkanı var.
Amerika Avaşka bizi. Buraya, belki buraya saklandı. Oğlum virüs var lan.
Mustafa ya.
Gel lan bizimle. Ya da bu gelmesin biz bunu burada öldürelim.
Ben öldürürüm. Öldürürüm.
Sen ne ara kaçtın lan?
Gel lan bizimle. Gel lan bizimle. Kalk lan.
Bak bana.
Kalk lan.
Seni hiç ayağa kaldırmayayım.
Tamam pardon.
Tamam.
Kalk lan. Geç lan önümüze. Nerede? Sen ne yaptın?
Vallahi sen.
Demiştim sana bu.
Oğlum ben öldürelim demiştim.
Ah ben gidiyorum. Evet. Ayağımdan vurdu şerefsiz. Artık topallıyorum.
Beni de sıyırdı ya. Salak yakından vuramadı.
Hem, hem maskesiz dolaş, dolaşamıyorum. Hem de ayağım kırık. O şerefsizi bugün öldüreceğim.
Ben az önce orada dedim. Orada çöpün yanında öldürelim onu dedim sana. E.
İkisini aynı anda öldüreceğim.
Sani Perşembe.
Bir dakika cebe gidelim. Gel gel.
Sen oradan ben buradan, sen oradan ben buradan ben de.
Taktik maktik yok. Hop hop hop. Olay bu kadar.
Buraya dur dur.
Gördüm. Aa, dikkat et.
Ananı s**eyim. Altıma sıçtım lan.
İyi misin?
Bokum çıktı.
Nerede lan bu?
Abi.
İyi misin?
İyiyim. O, o şerefsizi öldürmeden gelmiyorum ha.
Eller yukarı.
Ne oldu lan?
Oğlum.
Seni de mi vurdu şerefsiz?
Manyağı vurdu baba.
Bomba, bomba beni sadece bayılttı. Bayıltıcı bombaymış o.
Oğlum.
Osurmuş mu ne yapmış? Acı koktu ya.
Ah, oğlum boynum acıyor lan.
Ah!
Kesin bu tarafta oğlum.
Ah! Ay, ayağım çok güzel. Lan!
Desene eylem uğraşayım ya. Zaten beynim bütün acıyor. Neredesin lan?
Lan lan. Burada yok da.
Oğlum nerede bu ya?
Bilmiyorum ki abi. Şuraya doğru bak.
Lan lan.
Tabii ki de buradayım.
Düş önümüze. Silah. Ötekini de bırak. Onu da bırak çabuk. Dokunma silah.
Dokunma!
Al silahlarını. Sen al al al. Ben tutuyorum. Al.
Oğlum bayıltma bunu.
Silahları. Tak! Tak! Tak!
Geç lan şuraya geç!
Ah!
Geç lan şuraya at lan! Öldüm.
Yakaladık oğlum adamı.
Bir de altın verin mi?
Evet. Euro. Güzel. Amerikan Eurosu.
Altın bize değmez baba.
Çu! Hu! Tak tak! Şşt, görev senin. Hallet. Yere
Bir.
Yapmayın lan. Öğle hanım bu kadarmış. Sen bize bu altın verdin ya. Bu altın sana çok yarar.
Aa. Geberdi şeref.
Şimdi sıra
Tarık. Şerefsiz Tarık.
Erdem'de.
Erdemsiz. Şerefsiz. Yakalıyoruz mu?
Yakalamak tek kelime.
Ağzına.
He?
Gel bakalım. Nerede?
Burada değil o.
Peki nerede?
Sen aramaya çık, ben şu tarafa gidiyorum.
Kimse yok mu?
Nerede bu ya?
Bu taraftan gidelim gel.
Daha tarafta.
Oradan çıkamaz.
Sen o tarafa git, ben bu tarafa gidelim ya. Neredesin lan? Ananı sikeyim. Aa, bacağım.
Son duanı et lan.
Beni öldürürsen öldür lan beni. Öldür lan.
Öldürmedi bayanlar çıkardım. Tak. Ah.
Hani bacağını nasıl takattın lan? Bu bacak size yer etmez yarra.
Şerefsiz!
Cici. Putin'e şikayet edeceğim.
Rusya'nın pisliği.
Ah.
Seni kolay kolay öldürmeyeceğim. İlk önce eziyet çekeceksin.
Acı çeksin.
Öldüren biri.
Tamam.
O günler de gelecek, merak etme.
Sıkıntı yok, kanlıyla ölürsün. Ta!
Ah.
İlk önce ellerini felç edelim de. Sonra ta!
Ah.
Onlar senin. Ayaklarını da sen sür. Bu iş bize.
Ölmek ister misin?
Hayır. Ölmek istemem.
Ölmek istemediğin için birazdan hakkı rahmetine kavuşacaksın. Tak!
Ah.
Tak!
Ah.
Şimdi elin kolun bağlı.
Merhaba abi.
Ne yapacaksın?
Öldürelim.
Öldürmeyin beni.
Öldürelim.
Öldürmeyin beni.
Ta!
Konuşma lan. Aa, öldü. Daha sık, daha sık.
Ta!
Şerefsiz. Şarjör dolu benim.
Ta! Ta! Ta!
Tak, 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 tak.
Ta! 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 Tak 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 tak!
Tak, tak, tak. Kalbine de vuralım. Tak. Çelik yelek yok lan.
Beni ya.
Bu ne lan? Silah sokmuş salak. Eski nişancı. Siper al.
Ha!
Hayır. Gel.
Senin için öldüm.
Ölmeyeceksin.
Benim kanımı yerde bırakma.
Sen dayan. Tak tak.
Onu vurmayın. Beni vurun lan.
Kafası yok.